Daha iyiyiz galiba. He? Hadi gel Hanife Sultanım. Şuraları bir dağıt ya. Ey diye bir dağıt. Bak bakalım, afiyet olsun.
Bakacağız Nursel Hanım. Sağ ol. Azıcık tuzu kıt Nursel Hanım.
Ne?
Tuzu kıt, tuzu.
Duzu gıt mı?
Evet.
Nasıl gıt? Herkese eşit veriliyor. Nasıl oymuş?
Oyması iyi.
İyi.
Hı hı.
İç pilavın kıvamı nasıl?
Normal. Kıvamı pek tadını bulamadım yani.
Tane tane mi? Kıvam nasıl?
Tuzu açık, kıt.
Yani lezzet bulamadın ona.
Normal. Normal.
Cacığa bakabildin mi aşkım?
Baktım.
Sevdin mi? Nasıl doğranması, özleşmesi?
Bu da normal. Tatlı.
Güzel mi? <laughs>
Ha işte. Ha işte.
Beğenmedin mi?
Ha işte.
<laughs> Peki. O şimdi orada dursun çünkü yorumlarını anlamadım.
Evet.
Sen bunu aç sonra bir daha düşün onu, tamam mı?
Tamam. Tamam.
İkinci tabağın.
Bunun içi çok erimiş yani.
Lapa.
Lapa olmuş. Evet, tenem tenem değil. Bundan bunun şeyleri iri doğranmış.
Cacığı.
Cacığın içindeki, evet.
Oyuluşu nasıl?
Alabilir. Oyuluşu şundan iri içi. Kalın, kalın, kalın.
Hiçbir şeyini beğenmedin yani. Oyuluşu da kalın.
İçi çok pişmiş, tatlımsı.
Anladım, anladım aşkım. Geçelim. Günün son iki tabağı.
Bunda hiç tuz yok. Bunun elmasının kabuğu az pişmiş. Bir de az az sasılam kabuğu.
Bunun elma.
Yani hani komposta pişirirsin de sası olur ya öyle kabuğu. Bunun.
Tatsız tuzsuz mu?
Evet, bunda bir tuz alamadım yani.
İç pilavını da tuzsuz tatsız buldun.
Evet. Evet, tuz yok.
Elmayı da öyle buldun. Elma oyulmuş mu güzel?
Oyulmuş da pişmemiş ya.
Tat yok diyorsun.
Ha, kabuğu bunlar gibi pişmemiş.
Pilavın kıvamı nasıl?
Pilavın kıvamı çok pişmiş bu da.
Bu da lapa.
Bir de tuzu yok.
Lapa olunca mı acaba öyle tatsız tuzsuzlaşıyor pişmekten acaba?
Vallahi bilmiyorum tuz.
Cacık aşkım nasıl?
Bununki da iri bu gibi. İçindeki. Evet.
Son tabağın.
Bunun elmasından hiç tad alamadım. Güzel pişmiş ama şeyinden de.
Elma hiçbir şey yapmadılar ki. Nasıl tat alamadın? Elma elmadır ya.
İçi çok oyulmamış zaten.
Hı.
Ha, fazla oyulmamış.
Tamam.
Şeyinden de tad alamadım.
İç pilavından mı? Kıvamı nasıl? Lapa mı? Diri mi?
Normal elmadan dolayısı mı? Tatlı içi, tatlı pirinci.
Olabilir. İri yani doğranmış, öyle mi?
Normal baştakinden.
Evet şekerim. Değişik değişik yorumlar yaptın.
Aynen.
İştahlı iştahlı yedin. Sana bol şans.
Hani bakayım diye yedim, evet.
Sana bol şans. Günün kazananı kim sen belirliyorsun. Dinliyorum seni.
Bir.
Dördüncü tabak 1 puan.
Evet. Bir.
Üçüncü tabak da 1 puan.
Evet. 4, 5.
İkinci tabak 4, birinci tabak 5 puan.
5.
Değişik. Günün son puanları bunlar. Gelinlerimizin gördüğü göreceği son puan bunlar. Hayırlı uğurlu olsun. Gel yüzleşelim. Gel bir yanıma yanıma. Şu tabakla başlayalım. Tut bir tanem kenarlarından.
Kaldıracağım.
Evet, bir de tabağı kaldırma kısmı var.
Al.
2 tane birimiz var. Son puan olduğunu düşünürsek bu gelini bayağı üzeceğiz. Tatsız, tutsuz, sası, cacığı da büyük büyük doğramış. Tek bir övdüğümüz şey var, oyulmasını beğendik. Bir, kaldır görelim. Şöyle. Damla.
Hanife teyzeciğim bak seni burada geldiğinden beri savunuyorum ama yeter artık yani. Sen bu tabağa bir puan veremezsin.
Hanife teyze sen iyi misin?
Ay biri koyacağız. İyiyim.
O cacığa sen nasıl iri doğranmış diyebiliyorsun?
Ya. Doğru. İçinden nerede dolanmış.
Nasıl? Tamam, içindekinden bahsediyorum ben.
Hı. Şu.
Dışında bir şey yok zaten onun.
Hı. Ya içi bak bir pilavında da ben tat bulamadım.
Nasıl tat bulamıyor? Bir dakika, bu şu an iri mi?
Bulamadım. Tuzu yok.
Bu şu an iri mi?
Ya onu
Bunlar iri bak. Hanife teyze, şununla şunun cacığı aynı.
tamam. Ondan geç de. Tamam cacığı geçtim. İçinin tadı yok gülüm. Heh.
Tamam, neyinin, ne hepsinden ama sen hiçbirin, tamam tuz bak tarifte verilen kadar kullanabiliyoruz.
Tuz yok. Hı.
Biz cebimizden ayrıyeten tuz getirip hiçbirinde zaten tuz bulamadın ki sen.
Evet. İşte bir de kabuğunda şu bunun bir tat hani sasılayım gibi.
Ne tat olabilir mesela?
İçinin tadı yok.
Tamam suyun içinde haşlanıyor ya elma yani, biz başka ne yapabiliriz buna?
Evet. Ha. İşte tadını bulamadım gülüm, tadını bulamadım.
Lapa diyorsun, tane tane benim pilavım Allah aşkına.
Ha, ha. Çok pişmiş, çok. Çok pişmiş, evet, çok pişmiş.
Çok mu pişmiş?
Tenem tenem değil.
Tane tane bak ben burada pirinçleri sayabiliyorum.
Ha. Yok.
Sayayım istiyorsan.
Ha, sayda bana göre değil.
Hanife teyze gerçekten yok ya, ben burada sen git diye dua edeceğim gerçekten.
Hı. Ha.
Yok yani anlamıyorsun ya.
Ha, doğru.
Anlamıyorsun.
Tamam anlıyorum ben.
Üç kayınvalide de benim pilavıma tane tane dedi, bir tek sen lapa dedin. Nasıl oluyor böyle bir şey?
Lapa demek ki son olduğunda bana denk gelmiş. Ben anlıyorum.
En ince doğranan cacıklardan birisi benim cacığıma iri diyorsun.
Neden anlamıyorum? Vallahi başta ince geldi bana.
İri diyorsun ya.
Abla 4 verdiğinde ince mi?
İkisi de aynı.
4 verdiği.
Buyur. Normali da evet.
Ha, onunla onun cacığı aynı ama ona 4 öyle mi? Ya bak Hanife teyze gerçekten sana saygım da var ama yani bu kadar gözle görülür bir fark bulup da yani direkt de benim tabağımı elemezsin ya.
Ya cacığında değil, içini pilavını da değerlendirin. Bir cacık değil. Ya senin diye elemedim ki.
Ya bu kadar da olmaz yani. Ben niye boş boşuna orada ince ince doğramakla uğraşıyorum o zaman? O gelin kimse o iri iri doğrarken ben niye süre kaybında bulunuyorum?
Ya bir o değil. Pirinci de beğenmedim. Tadı yok Damlacığım, yok.
Ama bak şu daha lapa Allah aşkına ya görünüyor şu daha lapa ya.
Heh.
Ben kestiğinde de burada görüyorum.
İşte bana öyle geldi.
Ama sana nasıl öyle geliyor?
Abla sen, Hanife ablacığım sen ikinci tabağa lapa deyip 4 verdin.
Ha, tadını bulamadım. Evet.
Lapa dedin ona.
Allah Allah.
Vallahi ikinci.
Cacığı iri doğranmış ikinci tabağın. Pilavı lapa olmuş ikinci tabağın. Ben güzel oymuşum, tane tane yapmışım, incecik doğramışım. Neden bana bir de ona 4?
Vallahi öyle öyle gerekti. Öyle verdim.
Ya Hanife teyze sen gerçekten burada yoruluyorsun bak. Beni de yoruyorsun. Sen git evine lütfen ya.
Ya sen git de biz kalalım. Ne olacak Damlacığım?
Ya git ya. Yarın göreceğiz Hanife teyze.
Rakibi elemişiz, boş ver.
Vallahi.
İyi olmuş.
Ne yapalım canım, illa biri eğlenecek.
Aynen öyle. Tut şekerim.
Aynen.
4 puan, ikinci en yüksek puan ve son puanı bu gelinin. Güzel. Bakalım kim? Çok da beğenmemiştin bunu. 4'ü de verdik. Kaldır görelim. Seda, rakip.
Elmasını oyamamış mı?
Evet, kalındı.
Ben şef elmayı nasıl tencereden alıp tabağa koyacak diye yani kızlara bu böyle konuştuk. Hani o kadar inceydi ki hatta senin gelinin dedi ki elma kabuğu dolması yapmışsınız dedi.
Ya kalın işte, içi de lapaydı da aslında. Tadı güzeldi ama.
Biliyorum.
Abla lapaysa niye 4 veriyorsun?
Tadı güzel diyor.
Oyulmamış, iri doğranmış.
Lapa 4.
Lapa 4.
Oyulmamış mı? O tabak oyulmamış mı? Bana
Öyle dedi ya hani.
İri içi biraz oyulmamıştı. Hı hı, dedim.
dedin. Peki hala arkasında mısın?
Evet.
Hala oyulmadığını mı düşünüyorsun?
Evet. De verdim.
Yanlış olmadı.
Bence kime ne puan verdin?
He.
Kafadan sallıyor Hanife teyze. Geldiğinden beri burada kafadan puan sallıyor. Kime?
Yok, kafadan sallamıyorum, kafadan sallamıyorum.
Yani nasıl olması gerektiğini de bilmiyor bence. Yani kafadan kime ne denk gelirse işte şansa. Böyle kayınvalideler yüzünden ya eğleniyoruz biz.
Ama 5 versem hem de bir konuşmazsın Damla.
Ya eğleniyoruz biz.
5 alsan konuşmazsın hem de abi.
Hakkımla alırsam Evet, doğru söylüyorsun.
Ha. Herkes hakkını alıyor.
Hakkımla alırsam konuşmam, evet.
Ha. Gelinim arayın ama bir buldum bulmadım bunu da belli değil.
Hadi göreceğiz bakalım.
Ama sen neye göre aradın ki?
Neye göre aradığını bilmiyorsun. Önce onu kafanda oturtman lazım.
İşte oturduğunu bilemiyorum.
Gelinimi arıyorum, gelinimi arıyorum.
Lapa mı yapardı abla mesela gelinin?
Yok güzel yapar tabii evden <laughs> burada bir değil.
Heh.
Senin yıldızın gelinin mi?
İnşallah.
Rakip gelin Zeynep mi? En merak edilen soru. Son puan. Umarım gelinini bulmuşsundur. Şu yüzün bir gülsün.
İnşallah. İnşallah Nursel Hanım.
İnşallah.
İnşallah gelinime güldür.
Zeynep mi Azime mi yarın final bu 5. Vallahi de billahi de ilaç. Kaldır görelim. Zeynep bir verdin gelinine.
Hanife ablacığım bak bugün anladın. Hangi tabak daha iyi? Bugün çok iyi anladım ve bana 5 puan verdin.
Oh, olmadı yine kızım.
Hanife ablacığım ben bir şey söylemek istiyorum.
Olmadı.
Pilavın içinde şeker vardı, tuz da vardı. Ama şeker daha yoğun bir tat olduğu için hepsi sana şekerli geldi.
Aynen. Şekerli, evet.
Şeker de vardı içinde.
Ya tamam Zeynep, 5'i aldın. Senin yapacağın bir yorum yok.
Vallahi.
Kayınvalidem şaşırdı herhalde yerken.
Hı hı.
Anneciğim bu.
Elmasından tat alamadım dedin. Bak incecik kağıt gibi bir dolma yapmış.
Evet oraya. Şaşırdığı nokta üçüncü
Biz seninle evde patates dolması yaptığımızda, patlıcan dolması yaptığımızda böyle etli etli bırak anam, etli etli bırak kızım diyen sen değil misin bana?
Evet. Evet işte bu. Aynen. Aynen doğru, doğru kızım da.
Niye bulamadın?
İşte bulamadım.
Evde biz seninle böyle yapmıyoruz mu? Buna biz etli etli bırak.
Aynen.
Yani bunu sadece içini yemeyeceksin ki.
Aynen.
Ha, yerken bak elmasını da yiyeceksin.
Evet, aynen. Ne bileyim ben çok koyacaklar zannettim.
Salat çocuğum da gayet minik minik olmuş.
Aynen.
Vallahi ben ne diyeyim, keşke gelmeseydi.
Azime.
Sen
Gelmeden gitmiş gibi bir şey olacağız. Senin şansına bıraka bıraka.
Allah. Allah.
Azime sen eminim evde dolmanın içini lapa yapmıyorsundur.
Yok, çok çok güzel yapar.
Yapayım da yedireyim canım.
Gerçekten yapmıyorsundur bence.
Hayır hayır. Yapmaz da burada orada gibi olmaz.
Yani evde nasıl yaptığımı biliyor zaten.
Aynen biliyorum da
Burada zamanla yarışıyoruz.
Hani buradakine lapa dediği için söylüyorum.
aynen ondan.
Böyle yapıyoruz diyorsun ya.
Bak o lafa dediğimle karıştırdım doğru.
Evde lapa yapmazsın yani evin.
Da çok güzel bir şey de tabii.
Ya tabii ki de, tabii ki de. Ama biz dolma yaparken böyle etli deriz biz buna.
Etli bırak kızım der. İşte onu öyle düşünsem evet.
Gerçekten biz o şekilde yaparız. Çok ince yapmayız yani bu şekilde.
De burada tabii şef ne diyor, ne koyuyor onu bilmediğimiz.
Ablacığım şöyle de bir gerçek var. Şimdi biz zamanla yani çok kısa bir sürede pişiriyoruz onu.
Evet. İşte ondan da.
Yani onu ne kadar ince yaparsak o kadar hızlı pişecek.
Evet.
Onu da düşünmek gerekiyor.
Evet. Evet. Aynen. Aynen.
Pişmesinde sıkıntı yok elmamın. Ha, dediğim gibi bizde el
Güzel bir şey.
Ama kalın dedi
İşte şeker de
alışkanlığı olsa gerek.
seninkisi için.
olduğundan tatlı herhalde.
İç
Evet şeker var içinde.
Tatlı ondan.
harcı zaten kuş üzümlü falan
Var var
Ay
tatlı bir harç.
şeker var içinde.
işte ha.
Teşekkür ederim bu arada puanlamanız.
İçi tatlı bir harç.
Sana verdim kardeş.
Gidelim biz.
Yedi aynen.
Yok ben evde şöyle yapıyorum, ben böyle yapıyorum. Bak yapan bir şekilde yerde de yapar, uzayda da yapar, gökte de yapar.
Aynen.
Yapar da yapar yani.
Ya yapmış.
Damla ya 5 veremedi, 3 aldın.
El becerisi. Biz hepimiz burada.
Tamam sus.
Sen
Bak biz hepimiz
Keşke 5 verseydin.
aynen.
hangimiz kaç kere elma oyduk ya? Elma oyup mu geldik biz buraya?
Sen iş koy.
Ben hayatımda gerçekten elma pişirmedim. Ha kurabiyesini yaptım evet ama onda da oyulmuyor zaten.
Damla sen niye konuşuyorsun? Sana verdim, gelinime bir verdim ya.
Ona da bir verdim.
Bana da bir verdi.
Ha sana, ha ben sana doğru, sana da bir verdim.
İşte iyi kötüyü seçmediğin için buna bir
Ya seçemiyorsun yani.
Ya
Benim pilavıma gittin
dördü bir ayrı oldu.
seçiyorum ben, seçiyorum biliyorum da
lapa diyorsun orada ya.
İyi kötü seçmediğin için diyor abi şu bak.
işte şey yapıyorum.
Yani sığmayayım.
Bilmemeyim.
Yok ben evde şöyle yapardım da ya hey hey gerçekten
Evet aşkım.
Biliyorum da.
hey yani.
Yok yok, onu demiyorum.
Sen de alamadın. Bak beğenmedi.
Onun dediğine göre diyorum aşkım. Dediğine göre.
Elmasından bile tat almadım dedi senin tabağında da.
Almadım, aynı almadım.
Hayatım elmadan ne
Gülüm
Belki yani benim tabağıma kalın diye yorum yapıyorsunuz ama belki standartı o.
tadı bekliyor? Elmadan ne tat bekliyor?
Aynı.
Ne tat?
Elmalarınızda tat yok.
Ha üçümüz doğru.
Elma kabuğu dolması. Elma kabuğu
Üçümüz yanlış yaptık.
Bak.
dolması yapmışsınız.
Biz zaten niye uyuyoruz ki onu? Doğrusu biz niye şefin dediğini yapıyoruz ki burada?
Bir şey söyleyeceğim. Bence Hanife ablada kabahat bulmayalım. Çünkü Hanife abla yöresel yemekler yiyordur yani. O nereden bilsin çilekli cacığı?
Evet.
O nereden bilsin şekerli iç acı?
Ya bilirim cacı bilmez miyim tabii.
Ablacığım cacığı tabii ki bilirsin de çilekli cacığı nereden?
Biliyorum. Ya.
Ben de ilk defa gördüm burada.
Şimdi var ya dolmadan da gittim. Ben cacığı o kadar şey etmedim.
Ablacığım bak şekerin olduğunu bile anlamadım.
Evet.
Tatlı geliyor dedin. Normalde bu ekşi bir elma.
Tatlı şekerim var acaba dedim.
O ona şeker vermez.
Tuz yok, tatlı var.
Seni de anlamak lazım yani.
Evet.
Sen de yani çözemeyeceksin ki bilmediğin, görmediğin şeyler.
Aynen tatlı içi. Bir aynen tabii. Tatlı geliyor, tuz yok.
Ama mantık yürütülebilir yani mesela.
Bilmiyor kadın, ne yapsın?
Elmanın oyulması gerektiğini bilir yani mesela.
Bilmiyor. Bilmiyor kadın.
Biliyorum onu biliyorum da içinde tuz yok, tat var elmaların.
Tatlı çünkü ablacığım.
Öyle değil mi?
İç harcı şeker
Tuzlu tatlı.
Tatlı bir harç
koyduk
Tatlı.
zaten.
çünkü.
Onun için seçemem.
Ama sen Hanife teyze sen
Evet, senin de ayırt edememen çok normal.
Buyur.
iri cacıkla ince cacığı da bilmiyorsun. Onu da mı seçemedin? Yani hiçbir şey doğramadın.
Baştaki ince geldi gülüm bana.
Tamam o ince ona bir şey demiyorum.
Başta.
Benimkine iri dedin ya.
Ya birazcık işte.
O da inci ya.